Sana vereceğiz gibi yapacağız.
Amca seni çekiyor.
Verin. Niye çekiyor amcası?
Efendim, Hakkari'de şehit olan on iki Mehmetçiğimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı Mehmetçiklerimize acil şifalar diliyorum. Pazarcı esnafı adına P K K terörünü lanetliyorum. Biz pazarcı esnafı Alevi, Sünni, Türk'ü, Laz'ı, Kürd'ü, Arnavut'u her gün on sekiz saat beraber ekmeğimizi paylaşıyoruz. Kardeşçe yaşıyoruz. Hepimiz üç kıtada Cihan İmparatorluğu kuran asil Türk milletiyiz. Devletimize, genelkurmayımıza güvenimiz sonsuz olup teröre destek olan Irak'ı, bir askeri için Lübnan'ı yakan, İsrail'e sesini çıkarmayan, terör örgütüne silahını kullandıran P K K'ya göz yuman Amerika'yı kınıyoruz.
Peki başkanım, ee, pazarda kaç tane Türk bayrağı dağıttınız?
Pazarda bin beş yüz tane Türk bayrağı dağıttık, on tane büyük bayrak astık. Pazarcı esnafı teröre karşı tek yumruk. Hepsi memnunlar. Bunlar her zaman olmasını söylüyorlar. Benim talebim buradan sivil toplum örgütlerinin, meslek kuruluşlarının hepsinin bunu yapmasını talep ediyorum arkadaşlardan.
Ne söyleyelim? Yazık günah bu insanlara. Yazık günah. Hepsimiz Türk evladıyız. Hepimiz biriz. Hepimiz Müslümanız. Ama bazı kişilerin imkanları, olanaklarını kendine menfaat sağlamak için insan insanı kırdırıyorlar. Başka bir şey olduğu yok.
Alt tarafı giyime.
Sen var ya başıma bela. Aa, bayrak verebilirim. Bayrakları verir misin? Anam görecek televizyon da benim kızım ünlü olmayacak.
Muammer gel Muammer.
Saygım gelir.
Ben istemiyorum.
Kaç lira efendim?
Abi hayırlı işler.
Sağ olun.
Ee, tezgahınızı Türk bayraklarıyla donatmışsınız. Ee, terörü lanetliyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani Türkiye bugün şehitlerini e, rahmete uğurluyor, şehitlerini uğurluyor, şehitlerini ağlıyor bugün. Biz de ağlıyoruz. E, terörü tabii hepsini, her cinsini lanetliyoruz. E, ama e, Türkiye ve Türk insanı e, kahramanlarına sahip çıkmak zorundadır. Kahramanlarına sahip çıkmayan milletin e, kahraman yetiştirmeye de hakkı olmadığını düşünüyorum ben. Dolayısıyla e, Allah'tan rahmet diliyorum şehitlere. E, yaralılara da acil şifalar diliyorum. E, ve bütün sivil toplum kuruluşlarının aslında bu işlere e, çok daha fazla eğilmesinde büyük fayda var yani.
Valla çok güzel buluyorum. Terörü lanetliyoruz. Hepimiz şu Türkiye'de yaşıyoruz. Türk, Kürt hepimiz kardeşiz. Lanetliyorum. Bugün benim evladım, yarın onun evladı. Yazık oldu bütün çocuklara. Herkesi kınıyorum yani. Kınıyorum teröristleri. Lanet olsun hepsine.
Ya vallahi beni gönder çağırsınlar, ben de gideceğim askere. Ha, ben de gidip öldü, onları öldüreceğim. Bizim evlatlarımız ölüyor. Ölmesin, yapmasınlar. Bizim başbakanımız Türkiye'mize sahip çıksın. Vursun, ne duruyor? Cesaretli olsun. Biz onu bir iktidara getirdik. Vursun, biz onun arkasında hazırlık başbakanımızın. Başbakanımızı seviyoruz. Cenazelerin görüntüsünde hepsini ağladık. Onlar da bizim evladımız. Hep biz yani Türkiye hep biriz. Kürt, Türk biriz. Biz bu bayrağın altında yaşıyoruz.
Neyse, tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, pazarda esnaflık yapıyorsunuz.
Evet, pazar esnafıyım.
Ee, bütün pazar Türk bayraklarıyla donatıldı.
Evet, e, teröre tepki gösteriyoruz.
Ee,
Tepkimizi göstermek için bayraklarımızı açtık.
peki nasıl buluyorsunuz bu uygulamayı? Pazarcılar Odası'nın başlattığı e, terörü lanetleme kampanyasını.
Bunu herkesin uygulaması gerektiğini düşünüyorum. Yani yerinde bir şey.
Peki e, son verdiğimiz şehitlerden sonra e, Türk bayrağının altında kenetlenmek, bütün vatandaşların e, bir arada olması e, sizi duygulandırıyor mu?
Tabii tabii tabii. Yani kardeşliğin, birliğin, beraberliğin bütün, bütünlüğü simgeliyor. Bir yerde herkesin aynı bayrağı açması bütünlüğü simgeliyor.